Arkadaşlar selam. Amerika'ya yeni gelen biri hangi arabayı alır diye düşündüm. Aklıma gelen markalardan ilki Honda oldu. Sizinle Amerika'da Honda fiyatları nedir? Nasıl Honda'lar var? Onları paylaşmak istedim. Şöyle göstereyim. Burada bayağı Honda çeşidi var. Türkiye'de olmayan bir Honda mesela bu. 2017 Honda, ilk çıkan ilan bu. Bu kasa Türkiye'ye hiç gelmedi sanırım. Şöyle resimlerini göstereyim. 2017 model Honda Accord. Bura için ekonomik sayılabilecek bir araba. Az yakıyor yani nispeten. 11.400 dolar. Bu araba salvage title. Salvage demek pert demek. Yani bir kaza yapmış, sigortaya bildirilmiş. Tutar da, bunun tamir tutarı da belli bir eşiğin üstünde olduğu için perte ayrılmış. Tüm salvage title'lar kötü anlamına gelmiyor tabii. Ben salvage title araba alıyorum. Gidip bakıyorum, hani bazıları gerçekten ufak hasarlar oluyor. Ama hiç ben arabadan anlamıyorum, salvage'le uğraşmam derseniz tabii ki salvage title'lar biraz ucuz oluyor. Yani 2017 bir Accord şu an 11.000 dolar demiş. Clean title bakmak lazım. Hiç hasarlı arabayla uğraşmayayım diyorsanız. O durumda mesela şu galeriden 2015 model Accord 17.000 dolar, 110.000 milde. 110.000 mil, 1 mil 1.6 kilometre yapıyor. Yani 100.000 mildeki bir araba 160.000 kilometre demek. Bu da ya 176.000, 180.000 kilometrede bu araba. 17.000 dolar. 2015 model. Bunlar genelde 2.4 motor oluyor ama ben bunun kaç olduğunu tam bilmiyorum. 4 silindir. Muhtemelen 2.4 ya da belki 2 motordur. Emin değilim. 27-36 mpg bu yakıt tüketimini gösteriyor. MPG demek MPG demek, yani mile per gallon, yani bir galonla kaç mil yol gidiyor onu gösteriyor. Bu araba şehir içinde 27 mil yol gidiyormuş bir galonla. Uzun yolda da 36 mil gidiyormuş. Bir galon 3.75 litre. Diyelim ki 4 litre.
1 galon 4 litre dersek 4 litre benzinle uzun yolda 36 mil yol yapıyor. Yani 1 litre ile 9 mil yol yapacak bu araba. 1 litre ile 9 mil yol yapıyor. 9 mil de ne yapıyor? 1.6, 1 mil 1.6 kilometre. Yani yaklaşık 15 kilometre yol yapıyor 1 litre benzinle bu araba. 15 kilometre. O zaman 8 desek, 7 desek, 7 ile çarp 70, 105. Yaklaşık 7 litre. 100 kilometrede 7 litre yakıyor bu araba uzun yolda. Uzun yolda 7 litre yakıt tüketimi var bu arabanın. Amerikan pazarı için ekonomik bir araba. Yani az yakıyor. Başka arabalara bakalım. Civic. Şu mesela Honda Pilot. Türkiye'de yok. Ben çok seviyorum bunu. 7 koltuklu. 3500 motor. Bunlar. Tabii ki bu çok daha fazla yakıyor. 23. Uzun yolda 23 mil. 12-13 litre yakıyor 100 kilometrede. Ama şöyle hani büyük bir araba. 7 kişilik. Galeriden bu 9500 9600 dolar. 140 bin milde neredeyse. Ve 2010 model. Şöyle bu Civic bakabiliriz. Civic. HRV var. 2016 HRV 19.000 dolar. Şu muhtemelen salvage, yani pert fiyatı uygun geldi çünkü. 2010 model. Ha, clean title. 2010 model 6500 dolar. 145 bin milde. Mili yüksek demiş. Resimlerine bakıyoruz. 2010 model Civic 6500 dolar. Evet. Başka araba bakalım. Yani bu arabalar başlangıç için Civic, Accord, bunlar Amerika'da başlangıç arabası olarak güzel arabalar. 2012 model Civic 1.8 motor. Burada Civic'ler, Corolla, Civic, bunlar genelde 1.8 motor. Yalnız bunun mili biraz yüksek, 216 bin milde. İkinci sahibiymiş. Evet.
25-35 mil yakıyor diyor. Yani yaklaşık işte 7 litre, 100 kilometrede 7 litre falan yakıyor. Pretty much all stock. Bu arkadaş ikinci sahibiymiş bu arabanın. İyi bakıldı arabaya diyor. Hiçbir problem yok diyor. Ha, SI alacakmış. Civic SI. Bu araba tabii SI'yi biliyorsanız o biraz daha güçlü bir Civic. Bunda da VTEC motor var sanırım ama SI bayağı hızlı, güçlü bir araba. Bir problemi yok diyor. Sadece biraz mili yüksek bu arabanın. 7500 dolar. 2012 model. SI'ler bayağı pahalı. 2015 model Accord 14.000 dolar. 2013 Civic 10.000 dolar. CR-V 2011 10.000 dolar. Odyssey 2010 12.000 dolar. Yani fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde. Şu mesela 2020 model Civic 15.000 milde 17.000 dolar. Yani 2 yaşında araba ama salvage title. Yani bunun bir hasarı olmuş. Toplamışlar. Yani bu hasar çok ciddi bir hasar anlamına gelmeyebilir. Bu arada clean title araba alıp hasarlı da olmuş olabilir. Yani hani sigortaya bildirmeden arabayı tamir ettirmiş olabilirler. Bu arada Amerika'da da kilometre silme var. Onun için alırken bakmakta, kontrol etmekte fayda oluyor. Ama genel olarak Honda'lar bu şekilde başlangıç için düşünülebilecek bir marka.